Söyle bakalım. Şirin mahallenin küçük esnafı. Zeynep'i en son nerede gördün?
Abi ben en son burada gördüm abi. Alışverişe gelmişti. 3 kilo da kabak almıştı.
Kes lan kes! Ne gereksiz ayrıntı veriyorsun. Yalan mı konuşuyorsun yoksa?
Abi ben sana niye yalan söyleyeyim ya?
Vallahi bence de. Niye yalan söyleyesin? Canını seviyorsundur herhalde, değil mi?
Nasıl ya? Sen armut elma mıncıkladı demiştin. Kabak aldığından bahsetmedin.
Abi şimdi armutları, elmaları mıncıklayınca kabak tadı verdi diyecektim. Yanlış oldu.
Kokuyu siz de alıyor musunuz çocuklar?
Soğan mı abi?
Yalan! Yalan kokuyor burası.
<laughs> Abi ben değil, ben değil. Vallahi Zeynep'i kaçıran adamları görmedim. İki gözüm önüm aksın ki görmedim abi.
Lan ne diyorsun sen? Biz Zeynep'in kaçırıldığını söylemedik ki, sen nereden biliyorsun?
Bu adamlar kaç kişi?
Abi görmediğim adamların sayısını nereden bileyim?
Abi kesin bir şey biliyor bu Haydar abi.
Karıştırma Fatih!
Tamam abi, karıştırmıyorum.
Alın bu yalancı dolmayı.
Fatih in the house. Willkommen zu Haus. Fatih in the house. Willkommen zu Haus.
Şimdi söyle. O adamları gördün mü?
Abi ben görmedim abi. Ben kendi halimde manavın tekiyim abi. Kimseye zararım dokunmaz benim.
Sana küçük bir hayat dersi vereyim. Gariban manav. Kimseye zararın dokunmayınca iyi insan olmuyorsun. O zaman kendi halinde asalak bir şey oluyorsun. Ha, iyi insan olmak istiyorsan birilerine faydan dokunacak. Anladın mı?
Anladım abi. İyi anladım abi.
Aferin. Aferin. Şimdi söyle. Zeynep'i kim kaçırdı?
Abi dedim ya görmedim, görmedim.
Emin misin?
Eminim abi.
Yatırın.
Abi, abi ne olur ya. Abi, abi. Abi, abi yapma. Abi, abi. Abi, abi bununla ne yapacaksınız?
Bünyede tadilat. İşe gözlerden başlayalım. Önce gözlerin açılsın.
Abi, abi dur yapma. Gözünün çapağını yiyeyim abi dur.
Yok.
Bu alet bir kere çalıştı mı? Durmak olmaz küçük esnafım. Şimdi son defa soruyorum. Zeynep'i kaçıranları gördün mü?
Gördüm abi. Vallahi gördüm. Billahi gördüm abi.
Nasılsın Asım abi?
Sağ olasın Zeynep.
Abi bu armutlar organik mi?
Vallahi biz halden organik diye getirip satıyoruz.
Ya öyle satıyorsun da benim emin olmam lazım. Çocuğa püre yapacağım bundan.
O kadarını bilmem artık.
Bak Fatih, bak. Nasıl zihni açılmaya başladı. Bu mübarek, bu mübarek önce delik açar, sonra zihin. Söyle, ne gördün?
Abi, önce bir tane kızıl saçlı adam gördüm. İki tane de herif gördüm yanında. Ulan ne yapıyorsunuz? Başka bir şey gelmedi.
Lan adi herif! Madem biliyordun ilk başta yanına geldiğimizde niye söylemedin?
Abi tehdit ettiler. Öldürürüz dediler abi. Korktum. Çoluk çocuğum var benim.
Benim de çocuğum var. 2 gündür evde anasını bekleyen bir çocuğum. Ne olacak?
Kusura bakma abi. Can korkusuyla.
Sus lan!
Tamam Fatih. Bundan ipucunu aldık. Sırada kızıl saçlı var.
Lan Ertan!
Haydar abi, bu adamı biz takip ederken yakaladık.
Oğlum ben sana demedim mi lan benim etrafımda dolanmayacaksın diye?
Tanıyor musun bu adamı?
Tanıyorum şerefsizi. Haydar abi sırayı bozalım, bunu alalım.
Ya bir dur be adam, bir dur, bir sakin ol ya. Zeynep'i kaçıranları gördüm.
Ha Zeynep'i takip ediyordun yani.
Tesadüf oradan geçiyordum. Bir tane siyah araba geldi, iki tane adam Zeynep'i bindirdiler manavın oradan, aldılar götürdüler. Ben de takip ettim, peşlerinden gittim. Sabaha kadar da bekledim. Böyle depo gibi bir yere soktular. Ondan sonra oradan da alıp başka bir yere götürdüler ama o adamları kaçırdım. Ama bir tane kızıl kafalı bir adam vardı, onu gördüm.
Abi bu kızıl saçlı adam Kızıl Osman olmasın?
Olabilir.
Nerede bu adam?
Herhalde Sultanahmet taraflarında böyle bir sauna mı, hamam mı öyle bir yere girdiler. Ben gittim ama beni almadılar. Böyle özel müşterileri falan alıyorlarmış. Sen zenginsin ya, belki alırlar seni.
Allah'ın eziği. Almazlar tabii seni. Beni alırlar. Haydar abi, her şey için sağ ol abi. Bundan sonrası bende.
Olmaz. Buraya kadar birlikte geldik. Bundan sonrasını da birlikte yapacağız.
Abi yok. Yani Allah razı olsun yardımcı oldun ama ben de bundan sonrası.
İki nedenden ötürü olmaz. Bir, ben Darbeli Haydar işini yarım bıraktı dedirtmem. İki, sen bu heriflerle baş edemezsin.
Abi bir, bu benim meselem. Abi iki, o Kızılcık Osman mıdır, Osmancık mıdır nedir onunla ben teke tek yüzleşmek istiyorum.
Fatih! Bu iki oldu ha! İkidir bana kafa tutuyorsun. <laughs> Helal sana. Bileğin pek yok ama öyle bir yüreğin var ki... Değme kabadayılara taş çıkarırsın şerefsizim.
Estağfurullah abi, o senin kabadayılığın.
Tamam. Ben gelmiyorum ama adamlarım seninle gelecek. Hiç itiraz etme.
Tamam.
Yanlış anlama ha. Sana güvenmediğimden değil. Maksat iş yarım kalmasın.
İyi. Tamam abi.
Makineleri hazırlayın. Boş gitmeyin. Bugün patronunuz Fatih. O ne derse o. Anlaşıldı mı?
Emrin olur abi.
Hadi bakalım.
Yürü Kadir, gidiyoruz.
Gidelim de şu hamam tam olarak nerede?
Vallahi beni de alırsanız söylerim.
Oğlum bak git. Kılım zaten sana. Ağzına burnuna dalarım şimdi.
Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
İstiyorsan biraz sakin ol. Adamın yerini bir bilen benim, biliyorsun değil mi? Daha nazik ol Fatih. Daha nazik.
Lan eğer yalan söylüyorsan, bir yamuk yapıyorsan seni şuraya yatırır delerim. Yürü.
Lan! Buradan değil küçük esnaf. Geldiğin yerden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.